MoonStar'dan merhabalar. Tayyip Erdoğan kendisiyle aynı yaştaki havalimanı için ben yaptım diyebiliyor. A K P'den on yıl önce açılan üniversiteyi kendi açmış gibi anlatıyor. Cumhurbaşkanlığı seçiminde rakibine montajla tuzak kuruyor. Adalet ve özgürlükte Türkiye'nin zirveye çıktığını iddia ediyor. Bugün Erdoğan halkı mı aldatıyor yoksa sağlık sorunları mı onu bu hale getirdi sorusunun cevabını arayacağız. Ben İrfan Galip Dumlu, Gündem Özel'e hoş geldiniz. Recep Tayyip Erdoğan'ın son seçim sürecinde söyledikleri epey insanın kafasını karıştırdı. Gerçekleri olduğundan farklı anlatan bir cumhurbaşkanı var karşımızda. Bir dönem daha ülkenin idaresine talip. Erdoğan'ın hastalıkları da bir taraftan dikkat çekiyor. Kimileri Erdoğan'ın sağlık sorunlarının şiddetlendiğini savunuyor. Kimisi de halkı aldattığı düşüncesinde. Son seçim sürecinde söylediklerini yer ve zaman belirterek aktaracağım sizlere. Gerçeklerle alakasız açıklamalara A K P tabanı nasıl inanıyor onu da göreceğiz. Türkiye'nin en kritik seçimine montaj skandalıyla damga vurdu Erdoğan ve ekibi. Seçimi kazanmak için her yolun mübah olduğuna inanıyor saray. yedi Mayıs'ta Atatürk Havalimanı Millet Bahçesi'nde Büyük İstanbul mitingi düzenledi Erdoğan. Orada bir video izletti millete. Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu'nun reklam filmine montajla P K K elebaşlarından Murat Karayılan ekleniyor. Erdoğan da bunu gerçek gibi anlatıyor. Millet de yuhalıyor. Bu rezalet tutunca Erdoğan yalana devam ediyor. Bu kez Cumhurbaşkanlığı Millet Kütüphanesi'nde gençlerin sorularını cevaplarken montajlanmış videoyu yeniden gösteriyor. Tabii gerçekleri araştırmayan ya da Erdoğan'ın her sözüne şartsız kuralsız inanan insanlar tuzağa düşüyor. on dört Mayıs'ta Kılıçdaroğlu'na kazandırmadı Erdoğan seçimi. Kendi de kazanamadı. İlk tur bittikten sonra bu kirli montaj meselesine izahat getirmek istediler. T R T yayınında iktidara yakın gazeteci Abdülkadir Selvi montaj videoyu anlayamamış, Erdoğan'dan kendisine anlatmasını istiyor. Erdoğan da seçimden önce gerçek diye pazarladığı montajı itiraf ediyor. Kılıçdaroğlu'nun Kandil'dekilerle video çekimleri var. Bunları yayımladılar. Ama montaj, ama şu ama bu video çekimlerini yaptılar. P K K'lılar videolarla bunlara destek verdiler dedi. Saraydan bir başka isim sözcü İbrahim Kalın da montaja övgüler düzdü. Bir grup kıvrak zekalı gencin kurguladığı video. Videoda bir araya getirilen unsurlar gerçek diye konuştu. Kılıçdaroğlu cephesinin bu montaj komplosu hakkında suç duyurusunda bulunduğunda belirtelim.
Bu kirli siyaset son seçimde reyting yaptı. Yarın ikinci tur var. Seçimin kazananı montajcılar mı olacak, montaj kurbanları mı hep birlikte göreceğiz yirmi sekiz Mayıs akşamı. Erdoğan'ın itiraf ettiği montajlar tüm seçim dönemi boyunca vardı aslında. Bir sürü yalana tanıklık ettik. Hiç olmayan şeyleri olmuş gibi anlattı Erdoğan. Genel merkezden talimatla yapılan sahtekarlıklar bunlar. Yalanların hedefinde hep Kılıçdaroğlu ve Millet İttifakı var. Nevşehir'de A K P'li belediye tarafından kentteki reklam panolarına yalan içerikli afişler asıldı. Afişlerde Y P G terör örgütü değildir yazıyordu. A K P'liler seçim dönemi boyunca başta İstanbul olmak üzere birçok şehirde sahte bildiriler de dağıttılar. Bu bildirilerde Kılıçdaroğlu'nun fotoğrafının yanında başörtüsü bir metrekarelik bez parçası ya da L G B T aile düzenini niçin bozsun ki yazıyordu. Bu montajlara, bu sahtekarlıklara devlet televizyonu T R T alet ediliyordu. Seçim döneminde yalanlarla dolu A K P reklamlarına tam kırk sekiz saat ayırdı T R T. Kılıçdaroğlu'na ise otuz iki dakika layık görüldü. Her mitinginde yalanı dilinden eksik etmedi Tayyip Erdoğan. Üstüne bir de muhalefeti yalancılıkla suçladı. Neler söyledi? iki Mayıs'taki Antalya mitinginde Kılıçdaroğlu'nun TOKİ'yi kaldırmak istediğini iddia etti. Bay Bay Kemal TOKİ'yi kapatacakmış. Neyi kapatıyorsun Bay Bay Kemal, TOKİ'yi sana bu millet yedirmez dedi. bir Mayıs'ta Memur Sen Genel Kurulu'nda doksan dokuzda gerçekleşen Marmara depreminde C H P'nin iktidarda olduğunu iddia etti. Marmara depremi sonrasında yaşadıklarımızı hatırlayın. Kimdi onlar? Şu anki C H P. Ne yaptı onlar? Ortada yönetim diye bir şey yoktu. Oysa ki o dönem iktidarda Erdoğan'ın bugünkü müttefikleri vardı. D S P, ANAP, M H P yönetiyordu o dönemde ülkeyi. Ramazan bayramının ilk günüydü. yirmi bir Nisan'da Sultanahmet Camisi'ni miting alanına çevirdi Erdoğan. Kılıçdaroğlu'nun Diyanet İşleri Başkanlığı'nı kaldıracağını öne sürdü. Fakat Kılıçdaroğlu'nun böyle bir vaadi yok. Olmadığını <laughs> anlatmak için de kırk defa açıklama yapmak zorunda kaldılar C H P'liler. Erdoğan'ın yalanından sonra on dokuz Nisan'da gökyüzüne çıkardı yalanlarını Erdoğan. Kılıçdaroğlu'na salladı yine. Gelince İHA'ları SİHA'ları satacakmış. Ya sen kimsin, neyi satıyorsun, kendine gel. Bunların savunma sanayi gibi bir derdi yok dedi. Ne Kılıçdaroğlu'nun ve C H P'nin ne de başka bir Millet İttifakı üyesinin böyle bir derdi yok zaten. Aksine devletin savunma sanayi kuruluşlarının güçlendirilmesi, akraba şirketlerinin gücünün kırılması vaat ediliyor. Erdoğan hiçbir alanı yalansız bırakmıyor. A K P sayesinde eğitimde de Türkiye uzaya çıktı biliyorsunuz. on altı Nisan'da Şanlıurfa'da konuştu Erdoğan.
bin dokuz yüz doksan iki yılında kurulan Harran Üniversitesi'ni kendilerinin yaptığını söyledi. Kardeşlerim, Harran Üniversitesi'ni kim yaptı? Ötekiler sadece konuşmayı bilir. Biz ise söylediğimiz her şeyi yapmayı namus borcu olarak biliyoruz dedi. Halkı kandırırken namus borcunu referans gösteriyor. En büyük ihale vurgunlarının yapıldığı sektör ulaştırma sektörü malumunuz. Oralarda A K P'nin yaptıkları belli zaten. Ama Erdoğan yapmadıklarını da kendisine mal etmeyi seviyor. Daha önce de defalarca söylemişti. Fakat daha birkaç gün önce Ankara'da S T K ve muhtarlar buluşmasında yine yaptı aynı şeyi. Esenboğa ve Menderes Havalimanlarını ben yaptım dedi. Ankara Esenboğa Havalimanı bin dokuz yüz elli beş yılında hizmete girdi. İzmir Adnan Menderes Havalimanı ise bin dokuz yüz seksen yedi yılında açıldı. Bu tarihi gerçekler ortadayken Erdoğan neden bu kadar yalan söyleyebiliyor? Birincisi, bu işe yarıyor. Seçmen tatmin oluyor, inanıyor ve destekliyor. Bunu gören Erdoğan seçmenin istediğini veriyor. Erdoğan'la seçmenin arasındaki ilişki mantık ilişkisi değil, aşk ilişkisi. Muhafazakar kitleler için Erdoğan çok öte anlamlar taşıyor. Başkalarının anlayamayacağı türde anlamlar taşıyor. Bu seçimi sadece Millet İttifakı cephesi değil, Erdoğan cephesi de referandum olarak görüyor. Yalanları duymak isteyen çok büyük bir kitle var. O kitle Erdoğan'a ısrarla şunu diyor: bize argüman öğret. Biz de onları dillendirebilelim ve sana desteğimizi sürdürebilelim. Buranın bam teli şu: Türkiye'deki en büyük kırılma laiklerle muhafazakarlar arasında oldu. Muhafazakarlar Erdoğan'a şunu söylüyor: senin kötü olduğunu biliyoruz ama devleti bir daha laiklere kaptırmayacağız, geri vermeyeceğiz, iade etmeyeceğiz. Bu yalanlara olan ilginin arka planında sergilenen duruş bu. Erdoğan'ın gerçeklerden bu kadar uzak olmasının bir diğer nedeni de kendisi bile artık bunlara inanıyor. Bu elbette çok acı bir durum. Ocak ayının başıydı. Tayyip Erdoğan seçim havasına yeni yeni giriyordu. yedinci Anadolu Medya Ödülleri programında konuştu. Türkiye'de basın özgürlüğü olduğunu savundu. iki bin yirmi üçün Türkiye'sinde basın doksanlara, yetmişlere, seksenlere göre daha özgürdür, serbesttir, halkın gözünde çok daha itibar kazanmıştır dedi. Herkes istediğini yazmakta, söylemekte, ifade edebilmektedir dedi. Bunun gerçekliğe yakından uzaktan ilgisinin olmadığını kendisi de çevresindekiler de çok iyi biliyorlar. Uluslararası Sınır Tanımayan Gazeteciler Örgütü iki bin yirmi üç Dünya Basın Özgürlüğü Endeksini hazırladı. Türkiye geçen yıla göre on altı sıra geriliyor ve yüz seksen ülke içinde yüz altmış beşinci olabiliyor. iki bin yirmi ikide A K P Türkiye'si sorunlu kategorideydi basın özgürlüğünde. Bu yıl vahim kategorisine girdi. on dört Mayıs'ta yapılacak seçimlerin hemen öncesinde Doğu şehirlerindeki gazetecileri tek tek evlerinden topladı Erdoğan'ın polisleri. Zaten daha önceden de bunu düzenli olarak yapıyorlar. Son on yıldır gazetecilere yönelik operasyonsuz bir zaman aralığı yok. Bütün dünya Türkiye'de gazetecilere baskıların her yıl arttığını çok iyi biliyor. Fakat Erdoğan yönetimi bunun tersi açıklamalarla algıları oynuyor. Erdoğan geçen yıl A K P'nin kuruluş yıl dönümünde başladığı özgürlük yalanına her fırsatta devam ediyor. Ne diyor Erdoğan? Bugünün Türkiye'si yirmi bir yıl öncesine göre daha demokratik, özgür diyor. iki bin iki öncesinden daha özgür bir Türkiye mi var gerçekten? Muhalif tüm kesimler hedefte. Cezaevleri yazdıkları haberler nedeniyle hapse atılan gazetecilerle dolu. Türkiye'nin aydın ve eğitimli insanları tutsak. Sayısız akademisyen barış istedikleri için hapse gönderildi, mesleklerinden edildi. Cezaevleri dünyanın hiçbir yerinde olmadığı kadar, zamanın herhangi bir diliminde olmadığı kadar aydın insanla dolu Türkiye'de. Dışarıda kalabilen gazeteciler, akademisyenler, kadınlar, gençler hepsi demir parmaklıkların bir adım gerisindeler sadece. iki bin yirmi birde iki yüz yetmiş iki bin kişinin olduğu cezaevlerinde bir yıl içinde tutuklu ve hükümlü sayısı altmış dokuz bin kişi arttı ve üç yüz kırk bini geçti. iki bin yirmi ikiyi bitirirken Dolmabahçe Sarayı'ndaki İslam Dünyası Anayasa Yargısı Konferansı'nı açmıştı Erdoğan. Adalet dağıtamayan, vatandaşına adaletle hükmedemeyen bir devlet tıpkı temeli çürük bir bina gibi yıkılıp gitmeye mahkumdur dedi burada. Adaletsizliğin ete kemiğe bürünmüş hali adalet dersi verdi millete. Montajı gerçek gibi anlatıyor Erdoğan. Kendisiyle neredeyse aynı yaştaki havalimanını, A K P'den eski üniversiteyi kendisinin açtığını savunuyor. Beraber yol yürüdüğü Doğu Perinçek'in yargı siyasetin köpeğidir sözünü kendine düstur edinen Erdoğan adalet dersi veriyor. Masum insanlara, öğrencilere, ev kadınlarına, bebeklere dronlu, konvoylu terör operasyonları düzenleyen Erdoğan kimseye zulmetmiyoruz diyor. Aydınlar ve gazeteciler bizimle en özgür dönemi yaşıyorlar diyor.
Tayyip Erdoğan'ın bilinen ve iddia edilen birçok hastalığı var. Miting meydanlarında, televizyon ekranlarında bu hastalıkların etkilerini görüyoruz. Yürümekte zorlanıyor, zaman zaman durgunlaşıyor, uyuyakalıyor, sık sık halsiz ve bitkin görünüyor. Korumasının verdiği suya elini bile uzatamıyor ama oğlu Bilal aynı suyu eline tutuşturup içmesini sağlayabiliyor. İşte bunların arkasında elbette o hastalıklar ve kullandığı ilaçların da etkisi var. Erdoğan'ın sağlık sorunlarına ilişkin ilk haberleri Doğu Perinçek'in Aydınlığı yapmıştı. Aydınlık Erdoğan'ın beyninde astrositom adı verilen bir tümör olduğunu yazmıştı. Başka haberlerinde de Erdoğan'ın devlet, üniversite ve askeri hastanelere gitmekten kaçındığını belirtiyordu aydınlıkçılar. Özel heyetlerin kendisini kontrol ve tedavi ettiklerini belirtiyorlardı. Bu nedenle olacak ki Erdoğan sarayına tam teşekküllü bir hastane kurdu. Peki Erdoğan'ın başka ne hastalıkları var? Epilepsiye dair önemli işaretler bulunuyor. Sık sık bayılmalar, araçta kilitli kalmalar, uçaklarının ani iniş yapmaları falan bununla bağlantılı. Diğer taraftan yirmi altı Kasım iki bin on birde İstanbul Pendik'teki Marmara Üniversitesi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde gizlice ameliyat olduğu biliniyor. Haber duyulunca o günlerde Başbakanlık resmi açıklama yaptı. Erdoğan'ın sindirim sisteminden başarılı bir ameliyat olduğu açıklandı. Başka rahatsızlıklara ilişkin de iddialar bulunuyor elbette. Sadece birini burada hatırlatalım. Halk sağlığı uzmanı Profesör Doktor Ahmet Saltık, Erdoğan'ın epilepsi olmasına ilişkin değerlendirmelerde bulunurken bir meslektaşının verdiği bilgiyi aktarıyor. Erdoğan'ın narsisistik kişilik bozukluğu olduğu iddiasını dillendiriyor. Erdoğan zaman zaman da midesini üşütüyor, gastroenterit oluyor. Bazen de dünyaca ünlü İsrailli bir kardiyologdan tıbbi tavsiye alıyor. Euronews'in iddiasına göre Erdoğan'ın kalp sorunları da olabilir. Sağlık sorunları nedeniyle mi gerçeklerden böyle uzaklaşıyor diye düşündürüyor insanlara Erdoğan bazen. Bazen de insanların duymak istediklerini anlatıyormuş gibi geliyor. Halkı aldatıyor mu ya da kendini bile bu yalanlara inandırmış halde mi? Aslında Türkiye'deki iletişim uzmanlarının ortak görüşü Erdoğan'ın Refah Partisi'nde siyaset yaptığı dönemlerden itibaren rahatlıkla yalan söyleyebildiği. Tabii bu yeterli değil. Söylediği yalanların geniş kitlelere ulaşması gerekiyor. Bu nedenle de medya gücünü ele geçirmekten başka çaresi yoktu. iki bin ikide iktidara geldikten sonra bu hedefe yönelik adımlarını attı. T M S F aracılığıyla dev medya kuruluşlarını kendine bağladı önce. Yıllar içinde Ciner, Doğan, Kara Mehmet, Uzan, daha kim varsa hepsini ele geçirdi. Ele geçiremediklerine de polis baskınlarıyla el koydu. İpek Medya gibi, Zaman gibi.
Bu grupların muhafazakar kesimler üzerinde etkisi vardı. Elbette bu durum Erdoğan'ın işine gelmiyordu. Onları da ortadan kaldırınca Türkiye'de bütün medya sabah akşam Erdoğan'ın anlattıklarını yayınlar hale geldi. Gerçeklerle ilgisi olmayan açıklamaların insanlar tarafından kabul görmesinin arkasında işte tam da bu var. Erdoğan iktidarı kaybetmemek için farklı dönemlerde farklı ittifaklar içine girmekten çekinmiyor. Hal böyle olunca da o an içinde bulunduğu ittifakın gerekleri doğrultusunda yalanlarını sıralıyor. Söylemi ele geçirince de iktidarı ele geçiriyor. Bugün Türkiye'de masum insanlara yönelik terörist hain yaftasını iyice oturttu Erdoğan. Şimdi canı ne zaman isterse çıkarıp oynayabiliyor. İstediği herkesi de o çuvalın içine sokabiliyor. Kürtlere yönelik düşmanca söylemlerin gücü de buradan geliyor. Kendileri Abdullah Öcalan'la görüşünce sorun olmuyor. Fakat Kılıçdaroğlu H D P'nin desteğini alınca sorun oluyor. Yazılı, işitsel, görsel, dijital medyanın tamamı dört koldan Erdoğan'ın gerçek olmayan açıklamalarını veriyorlar. Her kanalda aynı yalanları duyan insanların da buna inanmaktan başka çareleri kalmıyor. Doğruyu, yanlışı, iyiyi, kötüyü hep ondan öğreniyorlar. Bugün Gündem Özel'de Erdoğan'ın yalanlarla dolu seçim maratonunu anlatmaya çalıştım. İzlediğiniz için teşekkürler. Videolarımızı beğenip paylaşmayı lütfen unutmayınız. Hoşça kalın.